Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Berber ve kuaförün arasındaki farkları anlatacağım. Çünkü fan sayfama ben kendim bakıyorum. Lütfen fan sayfama ulaşırken aşağıda açıklamada en üstüne koyacağım. Hatta burada da şöyle küçük bir linki açıklamaya koyacağım. Fan sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Hepimize bakıyoruz. Bundan sonraki videolarım diyecek olursak yüz tiplerine göre saç modelleri olacak. Bugün biraz da onlardan küçük bir bahsedeceğim. <coughs> Ama kuaförle berberin arasındaki fark. Berber saç keser, kuaför saç şekillendirir. Berber candır, kuaför yavşaktır. Biz böyle tabiri caizse söylüyoruz. Neden şeydir? Hani çünkü saç boyar, şekillendirir. Buna kuaför deriz. Berber sadece saç keser, candır, cana yakındır. Konuşmasıyla, sohbetiyle beraber. Berberle şeyin arasındaki fark budur. Biz eğer saç yapıyorsak neye gitmeliyiz? Kuaföre gitmeliyiz. Saç boyayacaksak, eğer böyle saçlar yapacaksak veya böyle şey yapacaksak. Ama ben berbere gittiğim zaman ben zaten saç kesim için gidiyorum berbere. Saç boyamak için falan değil, onu kendim yapabiliyorum diye. Eğer siz gidecekseniz veya size abi hangisini tavsiye ediyorsun diyorsanız kuaföre tavsiye ederim. Tabi berberlere de gitmeyin falan demiyorum. Berberlere de gidin. Berberlere de candır, bunu da söyleyeyim. Buna göre de söyleyelim. Berber daha iyi saç keser. Kuaför daha iyi şekillendirir. İkisinin arasında böyle bir fark vardır. Bunlar zaten İtalyanca'da bir kelimeden gelmiştir falan, böyle türeme kelimeleri vardır. İnternetten açtığınız zaman bulabilirsiniz. Onun haricinde abi şöyle bir şey vardır. Bizim yüzyılın çağının sorunudur bu. Hemen bunu da söyleyeyim. O kuaföre gidersiniz, camın önünde yapıştırılan o manken ya onun gibi olacak istersiniz. Adam sizi bir şey çevirir, dersiniz ki maymundan beter oldum. Ben hep kuaföre gittiğimde şunu yaparım ya da berbere gittiğim zaman. Abi bak fazla imkanın yok derim. Benim de fazla bir imkanım, param da yok derim. Senin sana olmasını istemeyeni bana da yapma derim. Ben sana güveniyorum, senin zevkine güveniyorum. Güveniyorum abim. Lütfen sağlam çıkar beni buradan derim. Sana canımı emanet ediyorum derim. Bunu demişliğim oldu. Her gittim kuaförde böyle böyle tanıştım. Yani ben daha çok berbere gidiyorum çünkü çok cana yakınlar. Cana yakın insanı daha çok seviyorum. Samimi. Ben gibi. Seviyorum onları. O yüzden berberi tercih ediyorum. Gelecek olursak berberle arasında abi durmadan bu kıyaslaşma fan sayfamı delirtecek. Kafamı delirtecek. Yüz tipler özellikle. Adama diyorum ki berbere gitme, kuaföre git. Ondan sonra berberle kuaförün arasında ne fark var diyor. İlk önce bunu bir öğren. Berberle kuaförün arasında çok fark var. Sen şekillendirmek için, model yapmak için gidiyorsan kuaförü seç. Berbere sadece saç kesimi ben fazla özenmiyorum diyorsan senin gideceğin yer berberdir. Berber daha iyi keser saçı.
Benim en sevmediğim iki tane de şey var. Bugün onları da açıklamak istiyorum. Ben bayan kuaföründe 6 ay falan çalıştım yaklaşık olarak. Benim yanım 7 ay 8 ay, tahminen 7 ve 8 ay çalıştım. 2 ay zaten bir çıraklık zamanıydı. Benim sevmediğim en çok bizim Türk halkının yapılan birinci ve birinci kuralı şudur. Terziye dikiş öğretmek. Bak. Bu hepimizde var. Bir gün bunu artık söyleyeceğim. Söylemek istiyorum. Bugün de söylemek için açtım zaten bu videoyu. Abicim. Ben bayan kuaföründe çalışıyorum. Arkadaş benden 2 ay sonra geldi. Kadının saçlarını boyayacağız. Boyama alanındayım. Daha kendisi boyamaya geçmedi bak. Boyamaya geçmedi. Bana şöyle bir akıl veriyor. Benim hiç sevmediğim bir konu şudur. Kalkmış kanki öyle yapma, şöyle yap. Yemin ediyorum tekmeyi aldığım gibi vurasım var. Yani bu sinir var ya, şudur arkadaşlar. Senin ağzını yüzünü kırarım demek. Ben küfür etmeden söylemeye çalışıyorum. Bakın. Lütfen terziye dikiş öğretmeyin. Adamın birisi kuaför, aynı alandayız. Aynı eğitimi gördük. Aynı şeyi gördük. Yaptığı şey şu. Ya ben onu zaten yapacağım. Sen benim işime niye karışıyorsun kardeşim? Ben biliyorum ki yapacağım. Biliyorsan gel bu iken yap. Bak hep bunu söylemek istemişim. Adamın ben bakımlar veriyorum. Arkadaşlar neden bakımlar? Hani bakımlar veriyorum. Sıcak suyla yıkamayın diye çok yorum atanlar oldu. Ben dedim ki sen o olayı bilmiyorsun. Ben sana bileyim anlatayım diye söylüyorum. Adamın biri diyor ki sen bu bakımı yapıyorsun, bitleneceksin. Lan amca bak olay çok farklı. 20 dakika yapıyorsun bu bakımı ılık suyla. Yok kokuyor diyorlar. Dedim ki haşla lan kafanı sıcak suyla yap. Ya sinirlenince bunu diyoruz abi, hepimiz diyoruz. Haş sıcak suyla yap. Bitlenecekmiş. Abi bitlenme o kadar kolay bir şey mi ya? 2 saniyede oluyor mu bu? 20 dakikada bit gelecek. Evet bit arıyoruz, biti. Geliyor. Tum tıs tum tıs. Ya arkadaşlar yapmayın bunu lütfen ya. Ben o bakımları verdiğim çoğu kişiye, bakın hepsi bana, şu an onlarla beraber konuşuyorum. Hepsi çok teşekkür ediyor. Hepsi çok sağ ol diyor. Senin sayende saçlarım çok iyi oldu diyenler var. Çok fazla kişi var. Onun haricinde yani abi lütfen bana işimi öğretmeyin. Saç kestirirken falan saçıma karış. Kardeş yani kusura bakma, terziye dikiş, orospuya şey öğretilmezmiş ya. Ya aynı eğitimi aldık belki de seninle, bilmiyorum ama hani ben sana benden üstün demiyorum ama bana bunlarla gelme lütfen. Tamam tavsiye verebilirsin, ona hiçbir şey demem. Tavsiyelerinizi isterim, alırım. Ama adam öyle bir söylüyor ki bana gelmiş. Yani bunu daha çok kızlardan da alıyorum mesela. Bakın ben hani kızlar bize mesaj atıyor. Ben egoist bir insan değilim. Bütün herkese konuşmaya çalışıyorum. Fan sayfasından bakmaya çalışıyorum. Özellikle fan sayfasını ilerle durmadan söylemeye çalışıyorum. Neden durmadan söylemeye çalışıyorum? Fan sayfasından irtibata geçin. Çünkü ben fan sayfasına bakıyorum. Öbür hesaplara bakamıyorum. Yoğun. Yoğun abi. Bir şeyin yoğun olduğunu anlayın.
Kız bana geliyor işte böyle sıcak suyla söylemişsin. Ya o zaman gel kendin yap. Bak bunu her zaman bunu söylemişimdir. Benden bilirsen gel kendin yap. Geç yap. Yani buyur kendin yap. Tebrik ederim o zaman seni. Yani bu mantığı hiçbir zaman kaçırmak istemiyorum. Lütfen bakın ne olursa olsun. Kuaför ve berber arasında ilişkiyi anlattım. Ondan sonra ne oluyor? Bugün biraz da yüz şekillendirmeyi anlatayım. Abi teker teker videolarımız gelecek. Yüz şekillendirme her karesini teker teker anlatacağım. Her karesini böyle teker teker video oynatma listesi oluşturacağız. Oradan atacağız. Kuaför ve berber arasındaki ilişki budur. Bir tanesi saç şekillendirir, bir tanesi saç keser. Olayımız, mantığımız bu. Bu mantıktan çıkmayın. Saç gürleştirme için videomuz gelecek. Birden fazla videolarımız gelecek. Lütfen durmadan sormayın. Hepsini teker teker çekmeye başladık. Düzgün bir aksanla konuşmaya çalışıyorum. Ve artık şu kuaförlere de küçük bir ricamız olsun. O kuaföre astığın tabela, gördüğün şey. Orada yakışıklı bir Brad Pitt koymuşsun. İçeri giriyoruz, çıkıyoruz. Şundan ricam şu. Abi o fotoğrafı asma. Yani bazı insanlara söylüyorum bunu. Berber abilerime, kardeşlerime. Yani beni kötü düşünmesinler. Bazı insanların, bakın benim imkanlarım bu kadar. En fazla bu kadar. Hani ne oluyor? İyi bir yerde çekemiyorum çekimi. Ya bazen imkanlarınızı yükseltmeye çalışmayın. Yani insanlardan bir şey beklemeyin diyorum. Siz kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın kendinize. Mesela dediğim şey şu yani benim anlatmak istediğim şey şu. İmkanı budur bu berberin veya kuaförün. Oraya ona göre gidersiniz. Fazla da bir şey beklemeyin. Ondan sonra abi saçımızın ağzını ediyorlar diyorlar. Bana ya kardeşim bu benim sorunum değil. Bu sen kendinden bir şey bekleme. Yani insanlardan bir şey bekleme. Sen kendin yapmaya çalış. Yani ben uzman değildim abi. Benim bir zamanlar başladığım zamanlarda ben şunu söylüyorum. Hiçbir bok bilmiyordum. Abi kes gitsin diyordum ya. Saç kes, tas at git bir şey yap. Bir şeyler yap diyordum yani. Bu mantıktan yanaydım. Şimdi biliyorum. Diyorum abi bak önlerde az çıkan ekler var. Ondan sonra orayı kes. Ondan sonra abi benim saçlarımın önünde sarılar var. Sarıların gitmesini istiyorum. O yüzden biraz jilet atar mısın diyorum. Sonra abi yanları hiç istemiyorum ama yanlardan biraz da bırakacağım. Çünkü kafam elmas yüz. Ona göre kesim yap diyorum. Bak ben sana güveniyorum. Fazla insanlardan şunu, gittiğiniz berber veya kuaför. Sadece şunu söyleyin. Abi ben modelim deyin. En kötü yalan atın. Bakın yalan da güzel işe yarar. Ben modelim, benim saçlarım çok önemli. Bak kesersen ağzını sıçarım diyebilirsin. Ama bu tehdittir. Bir de şöyle bir şey var. Abi sana çok güveniyorum. Elin altın makas tutuyor. Lütfen saçlarımı düzgün bir şekilde keser misin demeniz yeterli. Berber ve kuaföre gidin. Saç şekillendirmek istiyorsunuz. Lütfen kuaföre gidin. Berbere gitmeyin. Berber daha bakın. Şöyle söyleyeyim. Hemen şöyle anlatayım daha doğrusu. Berber daha az bilir. Kuaför daha çok bilir saç şekillendirmek üzerine. Şimdi aradaki sadece fark şu. Saç kesimi berber daha iyi yapıyor. Kuaför de şekillendirmeyi çok iyi yapıyor.
Bu arasında ikisinin arasında gidip gelmek çok şeydir. Bakın olay bu. Bir bilen insan vardır, bir de bilmeyen insan vardır. İkisinin arasında fark bu. Berber çok iyi saç kesimi keserken kuaför de saç şekillendirir. Mantık bu. O yüzden bu ikisinin arasında fazla laf uzatmak istemiyorum. Bütün hepsini bilgilendirmek amaçlı anlatıyorum. Ve sizden ricam şu. Lütfen bakın lütfen. Bana abi saçının şurası şöyle olmuş şu. Ya orospuya sikiş öğretme abiciğim. Tamam mı? Mantığımız bu olsun. Lütfen. Bakın bunu benim kafamda bir proje var. Şu an hani ben saçlarımı biraz daha uzun modeller yapacağım. Onun için tutuyorum. Lütfen onu da şey yapmayın. Yakında kestireceğim. Kısa modelleri bir ay iki ay sonra geçeceğiz. Modellerimizi teker teker 100 modellerin hepsini teker teker oynatma listelerine göre dizdik. Oynatma listelerimiz ona göre gelecek. Arkadaşlar kanalımızda yok yok denilen şey şudur. Bir de şunu da söyleyeyim hemen. Kanalımız bizim bir market. Süpermarket. Süpermarketin içinde ayakkabı da olur, pizza da satılır, yemek de satılır, giyim de satılır. Her şey olur. O yüzden benim kanalım bu şekilde bir kanal. Süpermarket olarak yok yok diyebileceğiniz bir kanal. Yan taraftan abone olmayı unutmayın ya da şu taraftan ikisinden birisinden. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan arkadaşlar sadece sohbet etmek için bayanlar geliyor arkadaşlar. Ondan sonra yok cevap yazmıyormuş falan tarzında konuşmalar var. Cevap yazıyorum ama DM'de ben Instagram DM'sinde şunu yapıyorum. Sadece sohbet etmek isteyen arkadaşlarımla konuşuyorum. Eğer sorusu varsa direkt fan sayfasına bakın, merhaba demeden direkt soruyu sorsun. Direkt cevaplamaya çalışıyorum. Çünkü kısıtlı bir vaktim var. Çok kısıtlı. 1 saat, 2 saat. Bu 2 saat arasında hem video renderlayacağım hem de sizin sohbetlerinizi cevaplamaya çalışacağım. Bu mantıkta yaklaşırsanız sevinirim. Birden fazla videolarım gelecek. Her içerik gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you.